Şimdi Türkiye-Azerbaycan-Pakistan zirvesi oldu. Üçlü zirve, liderler buluştu. Önemli mesajlar vardı. Dün neler yaşandı? Bu zirve nasıl yankılandı? Senden onu dinleyerek başlayalım.
Zirve gerçekten de değişen uluslararası anlamda dengelerin de dikkate alındığı zaman çok çok önemliydi. Bu anlamda dünya genelinde de ilgi uyandırdı ve dış basında da çarpıcı yorumlar var. Onları da aktaracağım. İlk değil bu arada, ikinci bir zirve. Bunun da altını çizelim. Artık Azerbaycan, Türkiye, Pakistan işbirliği, dostluğu, stratejik ortaklığa adım adım ilerliyor. Zaten üç lider de bunun artık kurumsallaşacağını, bu üç ülke arasındaki işbirliğinin kurumsal bir hal alacağının altını çizdi. Süreklilik önemlidir böyle şeylerde. Geçen yıl Temmuz ayında üç ülkenin lideri bir araya gelmişti ve şimdi çok anlamlı, çok sembolik bir dönemde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de altını çizdiği gibi Azerbaycan'ın 107. bağımsızlık kuruluş yıl dönümünde ve de Laçın'da, yani Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı o çok önemli ulaşım hattı üzerinde de bulunan topraklarda Karabağ'da gerçekleşti ve üç ülke iyi günde de kötü günde de biz birlikteyiz, her daim yan yanayız mesajını verdi. Birlikte bir havalimanı açılışı da yaptılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Laçın'da Azerbaycan'ın en yüksek havalimanını açtılar. Ardından da bir üçlü zirve oldu. Orada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilan ettiği yeni bir ortaklık ya da ne diyelim bir ülkü, bir slogan var. İki devlet tek millet derdik ya, üç devlet tek millet dedi. Buna Pakistan Başbakanı ise üç ruh tek kalp dedi. Pakistan hep bu iki ruh tek kalbi Türkiye-Pakistan ilişkileri için söylerdi. Artık üç ruh tek kalbiz ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da üç devlet tek millet. Bakın bunlar aslında çok önemli konjonktürel gelişmelerde çok önemli bir yeni stratejinin de bize işaretleri, potansiyelini ve bu yöndeki kararlılığı vurguluyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadeleri kullandı. Bizim zorluklar karşısında dayanışma ve ortak hareket kabiliyetimizin geliştirilmesi bir seçim değildir, bir zarurettir. Ve biz zaten bölgemiz çok zorlu süreçlerden, meydan okumalardan geçiyor. Bunlar da üç ülkenin işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor ifadesini kullandı. Daha da güçlü bir konuma gelecek işbirliğimiz dedi. Azerbaycan'ın işgaldeki topraklarını kurtarmasının Azerbaycan'ı ne kadar güçlü hale getirdiğinin altını çizdi. Çünkü Azerbaycan artık Güney Kafkasya'nın istikrar belirleyen ve kalkınma, refah potansiyeline liderlik eden ülkesi konumuna geldi. Öyle ki Ermenistan da bunu kabul ediyor. Öyle ki artık Paşinyan yönetimi Kendi halkını Azerbaycan'la barış anlaşması imzalamalıyız, şartlarını kabul etmeliyiz diye ikna etmeye çalışıyor. Bu artık yadsınamaz bir gerçeklik. Bu artık Ermenistan'ın ve diğer ülkelerin de kabul ettiği bir gerçeklik. Rusya'nın da kabul ettiği ve burada tabii ki Türkiye-Azerbaycan işbirliğinin kilit bir zemin oluşturduğunu bu süreçte hem liderler vurguladı hem de artık söylemeye gerek bile yok. Yani işler artık bu noktada. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hindistan ve Pakistan arasında acaba bir nükleer savaşa mı döner diye düşünülen o sıcak askeri çatışmalara evrilen soruna da değindi ve kalıcı barış için biz her zaman katkıya hazırız dedi. Zaten Pakistan'a Türkiye'nin verdiği desteğin de Hindistan'ı çok rahatsız ettiğini hatırlatalım. Hatta orada Türk şirketlere karşı, Türkiye'ye karşı bir boykot süreci çağrısı hala var. Ama işte burada yine Pakistan Başbakanı ile yapılan bu üçlü zirve Hindistan'a da bir mesaj.
Mesaj.
Zaten Keşmir yine dünyanın diğer kanayan yaralarından çözüm bekleyen sıcak çatışma alanlarından, dondurulmuş çatışma bölgesi diyemiyoruz. Çünkü ara ara hep alevleniyor o bölge.
Evet.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de konuştu ve dedi ki bu üçlü işbirliğinde, bu üçlü kardeşliğe dayalı işbirliğinde yeni bir sayfa açılıyor.
Hı hı.
Gerçekten de öyle çünkü ilişkileri kurumsallaştırmak önemli bir hedef. Yeni mutabakatlarla, yeni işbirliği projelerle ki bunda en çok da ulaşım projeleri önemli yer tutuyor. Kalkınma yolu, orta koridor, kuzey-güney ulaştırma koridoru gibi üç ülkenin dahil olduğu projeler var. Bu projeler modern çağın yine İpek Yolu benzetmelerini yapabiliriz. Üç ülkeyi kapsayan bölgelerde ticareti geliştiriyor, istikrarı geliştiriyor. Çok boyutlu bize alanlar sunuyor. Ve peki uluslararası basında yankı buldu mu? Tahmininizi sorayım. Hangi ülke bu zirveyi daha yakından izlemiş olabilir sizce? Bir tahmininiz var mı?
Ermenistan olur, Fransa olur, Yunanistan.
Ermenistan zaten Yunanistan bile.
Ha, Yunanistan.
Yunanistan. Yunan basınında bilhassa özellikle ilk sayfadan her haber sitesinde, her gazetede var.
Ay, hiç tahmin etmezdim Yunanistan diyeceğini şu an.
Şöyle bir arka plan vereyim. Şimdi Hindistan, Türkiye'nin Pakistan'a verdiği destek sonrası İHA olsun, diplomasi desteği olsun, zaten küplere binen ve boykot düzeyine götürmeye varan bir tepki gösterdiğinde Yunanistan basınında gelin Hindistan ülkemizde üst kursun, askeri üst kursun <laughs> seçeneğini sunan bir ülkeydi.
Hı hı.
Böyle düşününce hiç şaşırtmıyor aslında. Ve şunlara dikkat çekilmiş.
Doğru, doğru.
Bakın üç ülkenin bayrağında bir ortak nokta var. Hilal var, yıldız var ve Yunan basını artık bu hilalin sadece bir dekorasyon olmadığını, bu üç ülke arasındaki yeni stratejik yakınlaşmanın çok gerçekçi bir sembolü olduğunu belirtiyor ve Çanakkale demiş Yunan basını. Yani Türkiye'den Keşmir'e, Himalayalara kadar uzanan yeni bir stratejik ortaklık vurgusu yapılmış. Yani tespitler çok doğru gerçekten de. Pakistan Türkiye için Avrasya hinterlandına açılan çok önemli bir kapı.
Evet, çok doğru.
Bunun altını çizelim. Hindistan'ın hemen yanında, Çin'le olan Hindistan arasındaki rekabetin hemen komşusu. Bunun altında bir dizi askeri stratejik potansiyel var. Üç ülke yaklaşık 350 milyon kişilik çok önemli bir nüfus. Pakistan'ın nükleer gücü var. Toplam ekonomik büyüklükleri 1,5 trilyon dolar. Bunun içinde petrol, doğalgaz gibi zenginlikler de var. Dolayısıyla Yunanistan hakikaten biraz endişeyle ama durumu da doğru okuyarak, yani bu işbirliği potansiyelinin stratejik açılımlarına çok nokta atışı tespitlerle okurlarına da bunu aktararak görmüş bu gelişmeyi. Ve yine Türkiye'nin Pakistan'a verdiği desteğin Hindistan'la yaşanan krizde basit bir diplomatik iltifat olmadığını, Hint-Amerikan işbirliğinin yeni sınırlar yarattığı istikrarsız Asya ortamında Türkiye'ye ciddi bir jeopolitik kazanç getirdiğini de Yunan basını yazmış. İşte böylesi önemli bir görüşme.
Gerçekten öyle. Teşekkür ederiz Süheyla.